Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Takla challenge işte bu.
şimdi video başlamadan önce Can'la ikimizin böyle minik minik parandeleri atışlarını göreceksiniz. Can bu havadan oluyor.
Yine kafamı vurdum ama.
Şimdi sıra bende. Şimdi Can geri atlıyor.
Şimdi sıra bende. Ya siz ters taklaya geçmişsiniz.
Evet. Hayır. Böyle videodan önce küçük küçük arkadaşlarımıza gösterelim dedik.
Ha tamam.
Değil mi Denizciğim? Deniz sen de göstermek ister misin?
Tamam, ben de havada takla atayım.
Dur bekle.
Atabilecek misin?
<laughs>
Durun şuraya geç.
Ben ilk başta attım.
Kameraman şuraya geç.
Geçelim. Dur Can bari.
Ben de barikat olayım.
Kameraman buradan çekme.
Kaleci! Kaleci başında topu.
Hasbinallah.
Hileli top geldi. Ama elinle
Ama biraz gerçekten kullandı ama olsun. Zaten 3 iki kere daha şans oluyor değil mi Deniz? Evet, Can'ı yerimize alıyoruz ve ben de
Şimdi düz takla zaten bunu yapalım.
ama yerden yer.
yerden düz takla atıyoruz, evet.
Bu. Ben havalı be.
Kafasına vurdu.
Aşkım. Hayatım iyi misin?
Yine de takla yaptım bana.
Kızım.
Ay. Üçüncü boş ver.
Arkadaşlar Can az önce krem buz var mı diyordu.
Tamam şimdi ben buradan çekme, çok dar olur ya.
Evet.
Gel buradan çek.
Bekle.
Hoppa.
Topumu genişlettim.
Evet. Evet. Düz taklama atayım.
Direkt düz.
Bir de atamayacak.
Hadi hadi hadi.
Evet. Evet. Ben atıyorum. Klasik.
Türkiye birincisi koşuda.
Ne alakası? İstanbul.
Ay Türkiye, Türkiye finalinde kaldı.
İşte İstanbul.
Türkiye birincisi oldu.
Türkiye.
Hey! İroş hadi.
Deniz uzun bir yerden sonra dövdükten sonra Can'ı izlemeye başladı. Geri takla atıyor ve her sporcu gibi ısınıyor. Ve güzel oldu. Deniz.
Şimdi ben Yaşar geliyor.
Bir de atamıyormuş.
<laughs>
Bir kale bir
Hayır, bir hata var. İki kere hata.
Şimdi Deniz'in iki defa hakkı var.
Hata bir.
Hata bir.
Deniz için hata bir.
Hadi gençlik elenme.
Ya yanlışlıkla, her neyse.
Evet, bu doğru oldu.
Şimdi benim bir tane hata yapma hakkım kaldı ya.
Evet, maalesef Deniz'ciğim. Şimdi sıra bende değil mi? Aynen bende.
Tamam.
Tamam ben.
Evet, sıra İrem'de. İrem'de çok kolay.
Ya ne yapıyor? Patlattı resmen.
Şimdi tekrar.
Arkadaşlar şimdi havada taklatıyoruz.
Evet.
Elini ayağını oynatma bana.
Kim kime vuruyor? Kuzenine mi vuruyorsun sen?
O ne yapıyorsun? Dövüşürüz ha.
Çocuğa vurma lan.
Vurmadı.
Hadi Cihan'cığım, hadi sıra sende hayatım.
Hadi abi.
Hata hata.
Ama bak, bunu zaten kamera kayıtlarında göreceksiniz. Can uçtu çocuk.
Hata iki. Evet, son hakkım.
Deniz, ne düşünüyorsun?
Yani bunda yapamazsa eleniyor.
Zaten aynen eleniyor. Can dur bir surat ifadeni alayım. <laughs>
Tamam, oldu.
Biraz yana kaydık ama sahanın dışına çıkmadı.
Bu oldu oldu. Evet, brom. Sahanın dışına çıkmadı ve şimdi Deniz'de sıra. Hem ben kameraman ve barikat olarak Can hileli topumuzu tutuyor.
Hilleri toplu tutacağım.
Evet. Şimdi sıra bende.
Arkadaşlar biz
Ama ben atlamadım, ben atlamadım.
Tamam, sen atla sonra kuralı söyleyelim.
Tamam, havadan mı atlıyordum?
İşte evet. Havada yüz.
Bir dakika ama bak dengemi kaybettim.
Aynen, bu bence sayılmaz.
Hayır, hayır.
Şaka şaka şaka.
olmadı, olmadı.
Ya tamam sayıldı sayıldı.
Ellerimi kullanmadan havada attım.
Bak şöyle değdin.
Hayır gel.
Değmedi değmedi. Arkadaşlar biz kamera kayıtlarına bakıyoruz.
3 kameradan da baktık, üçünde de değmemiş gözüküyor şu anda.
Oğlum değdi. Ya ne değmesi be?
Ya can kameralar öyle söylüyor. Ben İstanbul'da bir daha atıyorum.
Atla, atla.
Atla haklısın.
Tamam hadi.
Tamam, kural hatası bir.
Ama hayır, kural hatasından sayılmıyor. Can'a ispatlamak için yapıyorum ben bunu.
Tamam. Yani.
Bak böyle kafanı yere değdiriyorsun.
E tamam da ellerimi kullanmıyorum.
Hayır, havada havada.
Ay.
E tamam okey, o zaman ellerimi de kullanabilir miyim?
Tamam boş ver, boş ver, boş ver ya.
Tamam sayalım sayalım, boş ver sayalım.
Arkadaşlar şu anki o ters taklayı kaldırdı, şimdi içimizden hiçbirisi yapamıyor.
Evet. Ben yapıyorum ama.
Hadi yap lan sıkıysa.
Bana ne?
Ne yapayım?
Hadi yap. Havada ters takla, havada.
Havada ters takla.
Bakayım bekle.
Normalde ben iskeleden ters taklayla atlayabiliyorum. Ama burada yani bir alan yok.
Bir dakika. Siz şunu mu diyorsunuz?
Taklayı yapayım.
Havada ters takla.
Aslında rövaşata atabilirim ya.
Allah.
<laughs>
Aa, buldum. Yapıyorum. Yapıyorum. Şimdi izle. Ya çık izle.
Lavaşata mı çekiyorsun?
Rövaşata çekeceğim. Ben korktum bak.
Rövaşata da tam rövaşata şey tam ters takla değil.
Lavaşata şöyle çekiliyor benim bildiğim ya.
Ne alaka? Ya bir şey.
Dur ben göstereyim, dur. Rövaşata şöyle çekin. Çıksana. Çıksana. Çıksana.
Beni mi dövüyorsun sen? Deniz koç müdahale et.
Canı uzun bir aradan sonra İrem dövdü ve tekrar aramızda Can.
Ne? İrem beni mi dövdü? Yalan söylüyorsun.
Tabii ki de dövdü.
Dövdü. Evet, Rovaşata'yı bize gösteriyor yani.
Rövaşata değil o kadar.
Ya Rovaşata'yı bana mı öğreteceksin sen ya?
İrem'e!
Başka kime? Kara kedi.
Haydi bismillah.
Rovaşata bu arkadaşlar, yarışa dahildi.
Başladım la ilahe illallah. O duayı bilmiyorum, okumayacağım. Allah!
<laughs> Salak. O öyle atılmaz bir kere. Ben iyi bir futbolcu olduğumdan.
Korktuğum için.
Tamam. Her neyse biz hareketimizi yapalım.
Bana veriyorsunuz.
Oha! Oha!
Parmağı kanıyor. Kan toplamış. Ne yaptın lan?
Bir yere sürttüm herhalde.
<laughs> Efendim alacağım.
Kan topladım. İrem sakın hareket etme.
Evet, tatlı yiyor şu anda, mola verdik.
İrem sakın hareket etme.
İrem kıprama.
<laughs> İrem güzel mi? Ben yedim. <laughs>
Dur dur hadi.
Yere.
Terliğini giy.
Çikolata.
Anne.
Bayram şekeri yemeye devam ediyorum. Şunun güzelliğine bak. Değil mi? <laughs> Ama ağzıma atmak şimdi.
Ağzımı açtım ben. Bak.
Uzun bir tatlı arasından sonra hala ağzımda duruyor, şu kısımda görebilirsiniz.
Evet, şu anda biz İrem'le finale kaldık, büyük bir ihtimalle İrem beni yenecek.
Çünkü
Ama siz ikiniz finalde hangi hareketi yapacaksınız?
Havada takla şöyle. Bunu hatalı yapan bir kişi direkt elenecek ama karşı rakibinin de.
Nasıl yani? Aynı şeyi tekrar mı yapacaksınız?
Evet.
Tamam İrem kazanacak. Bitti.
Ya git ya hadi.
Jason şimdi atıyoruz. Cam kamerayı tutar mısın hayatım? Hayatım. Hayatım. Aşkım ne olur. Kızım ne olur. Bak senin için ice içerim.
Hadi bye.
<laughs> Tamam tamam.
Aş.
Baktım.
No.
Evet.
Deniz başlıyor tabii ki de.
Ay bismillah, hata yapmayayım ya.
No.
Bak bu finale kadar kaldım. Öyle tutmayın kamerayı, yeter tut.
Gösteremiyorum.
Gel şurayı tut, şuraya geç.
Duvara doğru koşuyorum.
Dur. Şimdi bak. Ben Türkiye şampiyonu olduğumda
Tamam tak tak.
Hayır ama benim kendime has var.
Uzun zaman sonra kapıyı kırdık.
uzun bir maşallah tabii ki de bakın kornişleri görünüyor zaten.
Bakın bakın.
Bak gitti kapı. Tebrik ediyoruz kendimize.
Aa, ışığı kapattım.
Evet hadi başlayalım.
Disco disco disco.
Parti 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 parti.
Hadi ben atlıyorum.
Diğerimi söktünüz.
Bismillah.
Oldu mu? Bir şey söyle. Dur, video.
Videodayım.
Şunu söylemek istiyorum. Az önce takla attım. O kadar güzel attım. Bak kafamı yere çarpıyorum az kalsın. Aman Belma söyleme bizi döver diyorlar. Kim kimi dövüyor görürüz.
Aynen 3 kişi vs bir dadı.
Hadi başlıyorum ben o zaman. Oldu mu?
Oldu.
Şampiyon.
Hayır ben de yaptım bu yüzden uzatma.
Hayır, İrem daha güzel atladı.
Ya yalan güzelle alakası yok ha. Abi hata yapan eleniyor.
Deniz Can.
Kısa bir röportaj. Evet.
Can ayısını almış.
Eren ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorsun Can'cığım?
Vallahi.
<laughs> Bu kadardı. Arkadaşlar ben daha güzel yaptım ama Deniz kıskanıyor beni.
Ya hadi beni çek.
Kıskanıyor beni. Evet başlattım. Hadi.
Kapı kırıldı, dur. İttiren.
Tamam hadi boş ver. Ne boş verin?
Ya kapı kırıldı.
Bu arada arkadaşlar video bittikten yok yani videoyu yani kimin kazandığı belli olduktan sonra kısa bir gösteri yapmak istiyorum size.
Ya hayır ya.
Hayır yapabilirim. Yapacağım. Yapacağım da zaten. Hadi Can çek hayatım.
Disco disco ayıcık vereceğim herkese.
Elini kullandın.
Kazanana ayıcık var.
Kazanan ID var ama benim olacak o.
Evet İrem, sıra sende.
Evet sen yanlış mı atladın doğru?
Doğru. Evet İrem'de.
İrem daha güzel atladı ama.
Ya git ya. Evet.
Sen yerinde dur karşında Deniz. Güzel bir açı durdum.
Arkadaşlar kazanana
Kazanan. Ay benim en sevdiğim. Bütün gece ben bununla uyuyorum candan çalıp gerçekten bunu söyleyebilirim. Bütün gece.
kazan al.
Ama kazandıktan sonra alacağım, vermemezlik yok. Kullandın, gerçekten kullandın eline.
Şimdilik seninle kalsın.
Tamam.
Ama atlayacağım.
Tamam.
Tamam.
Sıra bende tabii ki de her zamanki gibi.
Kafanı vurdun sandım.
Tamam, durdurdum. Ayıcığın sarılmak için.
Hadi şimdi ben.
Bak şimdi Can bana ayıcığını verdi.
Sarılman için.
Sarılmak için. Hadi beni çek o zaman. Çektin mi?
Ayıcıkla çok güzel oldu. <laughs>
Evet ama ayıcığı sonra ben alabilirim yani. Ama ben
Alamazsın.
Bu arada videoda yani kimin kazandığı belli olduktan sonra küçük bir gösteri yapacağım.
İrem ya.
İrem VIP olduğu için ona özel. Sana başka ayıcık var. Hadi durduruyorum. Hemen atlayışa geçelim. Arkadaşlar şimdi hızlıca tekrar geliyor.
Ben üstümü...
Çünkü orada bir haksızlık gibi bir şey oldu. Abim tekrar atlayacak.
Ne alaka?
Evet. Evet.
Işığı kim kapattı?
Ben kapattım yanlışlıkla.
Allah Allah.
Korona olmuyor yok. Ben görmedim bu arada.
Evet şimdi sıra sende İrem.
Çok yaşa. Sen de şimdi ben ilk önce gösterimi mi yapayım yoksa atlayayım?
Hayır
Ya göster en son.
Tamam.
Vurdun sandım, dayım bizi öldürürdü.
Bu ikinci değişim.
Atlıyorum. Allah belanı ya.
Allah belanı ya.
Evet.
Allah belanı.
Herkesi ben kazandım. Ayımı ver.
Hadi kazandım.
Ayımı ver.
Ama hayır, ama şimdi İrem atlayacak. Atlayamazsa.
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
Tamam.
Ama ben ondan önce atladım.
O zaman ben hem atlayayım hem de gösterimi yapayım.
Evet.
Tamam, ayıcık senin.
Şimdi gösterimi yapacağım bekle.
Tam çekemedim abi. Elim ağrıdı abi, sen çek.
Şimdi
Hadi el ele tutuşarak takla atalım.
durun bekleyin, gösterimi yapacağım şimdi.
El ele tutuşarak takla atalım.
Durun gösterimi yapacağım ben. Bak videodayız değil mi?
İrem ayıcığını.
Tamam bekle, bu ayıcım bende kalsın, al sen bunu. Bu Buse ve Dibi, Buse, Dibi, Melis, Ela, Esma'ya gelsin. Tamam. Hadi gelsin bakalım.
Ne alaka? <laughs>
Ben onlar anlayacak. Bak bu.
Ben de anladım, ben de anladım.
Oh my.
Yani senin arkadaşlarına gel.
Evet. Daha mantıklısı.
Gösteri çok güzel.
Ama gerçekten o burada kimse duramaz. Bak tekrar durayım bir şey. Oh my gosh.
Onu
Evet arkadaşlar, bu videoluk bizden bu kadar.
Bana ne, bana ne, bana ne? Bir.
Evet.
İki.
Arkadaşlar havadayken bitireceğim.